Baba çok güzel gözüküyor ya telefonum. Evet.
Merhaba Arya, ne yapıyorsun?
İyiyim. Bir dakika arkadaşlar. Benim şu sandalye üstünde duruyorum.
Bugün ne çekiyorsun? Anlatır mısın?
Waffle videosu çekiyorum arkadaşlarım için.
Evde waffle.
Aynen. Evimde waffle makinesiyle waffle yapıyorum. Anne, öbür waffle nerede?
Evet.
Evet. Gelsin. Nutella var.
Nasıl yaptığını anlatır mısın biraz?
İlk önce orada bizim bir tane şeyimiz var. Hamur gibi bir şeyimiz var. Onu makineye koyduk. Sonra da bekledik olmasını. Bir öncesi kötü oldu ama ben onu güzelleştirdim. Arkadaşlar.
Sonra neler yapıyoruz waffle olması için?
Sonra da ona ben çikolata sürüyorum. Meyveler koyuyorum. İsteyen tek çilek de koyabilir. İkisi muz, tek muz da koyabilir.
Hmm.
İkisini de koyabilirsiniz.
Peki parmaklarını yaladın.
<laughs> Çikolata elime geldi de arkadaşlar. O yüzden yaladım.
Waffle yaparken bu işlemlerin bir sırası var mı? Mesela önce çileğe koyabilir miyiz?
Koyamayız.
Sırasını anlatır mısın?
Sırası şu. İlk önce makinemiz orada. Oraya waffle'ın olması için olan malzemeli karışımı koyuyoruz.
Tamam.
Sonra da ilk önce makineyi yağlıyoruz ama. Makineyi yağlamazsak yapışır waffle'ımız. Her şeyi de böyle yapıyor benim annem arkadaş. Ah! Anne ya!
Bunlar ne kızım?
Bunlar da meyvelerimiz.
Waffle'ın diğer malzemeleri mi?
Aynen.
Tamam. Hangi sıralamayla koyuyoruz?
Sonra da olduğunda alıyoruz buraya. Çikolatayı sürüyoruz. Sonra da istediğiniz şekil koyabilirsiniz bunlara. İsteyen bizde şey olmadığı için arkadaşlar süs. Katılacak süslerden de katabilirsiniz böyle.
Evet, korona günlerini evde waffle yaparak geçiren Arya. Mesajınızı alabilir miyiz Arya Hanım?
Evet. Arkadaşlar, evde kalmalısınız. Dışarısı çok tehlikeli. Bu yüzden biz de evde zaman geçirmeye çalışıyoruz. EBA TV izliyoruz. Hatta bir gün sizlerle bu video 100.000 like alırsa sizlerle bir günümü göreceksiniz. Ama bu video 100.000 like alırsa. Almazsa siz bilirsiniz.
Benim videoma veda eder misin? Kapatıyorum artık.
Bay bay. Arkadaşlar, oradaki babamın da galiba babam da YouTube kanalı açmayı düşünüyor. Orada benim için.
Evet. Ne söylüyordun? Arya'nın Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayınız.
Baba, ben burada çekiyorum videoyu. Buradaki kamerada çekiyorum.